Yobaz Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin eski Türkiye'nin diyor. <laughs> Aman. Bu hafta kaç kere duymuşuzdur biz bunu? Eski Türkiye yok artık. Eski Türkiye, eski Türkiye. Eski Türkiye'nin ideolojik bariyerleri birer birer ortadan kaldırılırken eğitim ortamlarımızda geçmişle kıyaslanamayacak bir seviyeye taşındı. Maşallah her şeyiniz çok güzel gidiyor. Eğitimde çok iyiler, sağlıkta çok iyiler, onda her şeyde çok iyiler ya, her şeyde. Başörtülü bir öğretmenin kürsüye başı dik çıkmasından rahatsız olanlar var. Bak, A K P o kadar sığ kafalı bir parti ki A K P'ye teknoloji dediğin zaman SİHA İHA diyor. Kadın hakkı dediğin zaman kadın hakkını indirgediği şey bu malların başörtüsüyle bir kadın çalışabiliyor mu, çalışamıyor bu. Çalışabiliyorsa kadın hakkını bunlar getirdi. Ama kadına da üç çocuk yapmasını tembih ediyor. Üç çocuk yapacaksın ama. Ya bu kadar sığ adamlar. Kadın haklarından tek anladıkları bir kadının başörtüsüyle çalışıp çalışamaması. Çalışıyorsa tamam, o zaman başka bir hiçbir şey istemeye gerek yok yani. Başka bir şey istemesinler çünkü başörtüsüyle çalışabiliyorlar mı? Çalışıyorlar. Teknoloji. Tarım diyorsun, turizm diyorsun. Yaptıkları otellerle övünüyor adamlar. Hukuk. Her tarafa adliye sarayı inşa ettik. Milletin inancıyla, iradesiyle, doğasıyla açılmış bu yolda eğitim üzerinden yeniden bir vesayet. Onu da unuttum. Deminki vokabüler kısmımıza, kelime dağarcığı kısmımıza vesayeti de <laughs> eklememiz lazım. Hakkı kuramayacaklarını görüyorlar ve bundan rahatsız oluyorlar. Hep böyle onlar, onu, kim bunlar? Onlar işte ya. Dış güç, onlar da var. Onlar hep oluyorlar. Bizi böyle yapmak istiyorlar, bizi sikmek istiyorlar, bizi domaltmak istiyorlar. Hep böyle. Kim bunlar da bilmiyoruz yani. Siz olabilir misiniz onlar? Milleti yirmi senedir düzüyorsunuz.